Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden istiğfar duaları. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halagteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteda'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana verdiğim sözümde ve vaadimde durmaktayım. İşlediğim günahların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetlerini itiraf ederim. Günahlarımı da itiraf ederim. Beni affet, çünkü günahları ancak sen affedersin. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesira ve la yaghfiru zunube illa ente faghfir li mağfireten min indike verhamni inneke entel gafurur rahim. Allah'ım, şüphesiz ben nefsime çok zulmettim. Günahları bağışlayacak olan yalnız sensin. Öyleyse katından bir af ile beni bağışla, bana merhamet et. Çünkü bağışlaması ve rahmeti çok olan sadece sensin. Allahümme gfirli hadiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente a'lemu bihi minni. Allahümme gfirli ciddi ve hezli ve hadai ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümme gfirli ma qaddemtu ve ma akhartu ve ma esrartu ve ma a'lentu ve ma ente a'lemu bihi minni. Entel mukaddimu ve entel muakhiru ve ente ala kulli şeyin kadir. Allah'ım, günahlarımı, bilgisizlik yüzünden yaptıklarımı, işimdeki aşırılıkları ve benden daha iyi bildiğin bütün kusurlarımı bağışla. Allah'ım, ciddi ve şaka yollu yaptıklarımı, yanlışlıkla ve bilerek işlediğim günahlarımı affeyle. Bütün bu kusurların hepsi bende vardır. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senin her şeye gücün yeter.
Allahümme gfirli zenbi küllehu dikkahu ve cillehu ve evvelehu ve ahirehu ve alaniyetehu ve sirrahu. Allah'ım günahlarımın küçüğünü, büyüğünü, öncesini, sonunu, açığını ve gizlisini hepsini bağışla. Allahümme eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu vecihi ileyke ve fevvaltu emri ileyke ve elce'tu zahri ileyke ragbeten ve rahbeten ileyke la melce'e ve la menca minke illa ileyke amentu bi kitabikellezî enzelte ve bi nebiyyikellezî erselte. Allah'ım rahmetini umarak, azabından korkarak kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. Sırtımı sana dayadım, sana sığındım. Senden başka sığınak, senden başka dayanak yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım.